İyi günler. Bu videomuzda tedarikçiye nasıl istek gönderileceğine bakacağız. Tedarikçiye istek göndermek için ana sayfadan satın alma talepleri kaydına gitmemiz gerekiyor. Gereken satın alma talebini seçiyoruz ve ardından istek gönder düğmesine tıklıyoruz. Ayrıca satın alma talebinin tamamı için değil de belirli kalemler için de istek gönderebilirsiniz. Bunun için kalemleri görüntüleye tıklıyoruz. Gereken kalemleri karşılarındaki onay kutularını işaretleyerek seçiyoruz ve istek gönder düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede tedarikçi için gereken bilgileri dolduruyoruz. Örneğin ödeyen şirketi, malı kabul edecek şirketi, sevkiyatın ilini, teslimatın gerekli olup olmadığını ve gereken teslimat tarihini belirtiyoruz. Ayrıca fiyat teklifi vermek için son tarihi de belirtebiliriz. Gerekirse tedarikçiye genel yorum yazabiliriz ya da kalem için ayrı yorum da girebiliriz. Bir veya birkaç tane tedarikçiyi seçiyoruz ve istek gönder düğmesine tıklıyoruz. İstek gönderildikten sonra satın alma talepleri kaydında satın alma talebinin yanında yeni turuncu çubuk belirir. Bu gösterge bizim satın alma talebi için istek gönderdiğimizi ama tedarikçiden henüz teklif almadığımızı görüntüler. Tedarikçiye satın alma talebi hakkında tüm detaylı bilgiyi içeren mektup gelir. Bu mektupta tedarikçi satın alma talebinin kendisini veya ödeyen şirketin banka hesap bilgilerini indirebilir. Ayrıca mektuptan gereken bağlantıya tıklayarak direkt teklif yükleme sayfasına da gidebilir. İstek göndermek için gereken bilgiler bu kadar. Dikkatiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.